Merhabalar dostlar. Bayramoğlu'ndan herkese selamlar, sevgiler. Şimdi Balyanos Koyu'na gideceğiz ama şöyle ev çevresinden biraz görüntüler alayım. Komşuların bahçe kenarlarında yine bitkiler. Daha önce de göstermiştim. Burada gül hatmiler açtı. Ana dallar kesildi. Bakın yandan yine çıkan dalları var bu şekilde. Bu da rizomlarıyla artıyor arkadaşlar. Şöyle bilgi de vermiş olayım. Bakın yerde uzuyor kökü. Oradan yeni dallar çıkacak. Mesela seneye çok daha kapsamlı büyük hatmi güller olacak. Evet, krizantem budanmadığı için bir hayli boylandı. Bu şekilde tutturmak gerekiyor, yıkılabilir. Akşam safalarını görüyorsunuz. Akşam safaları şu anda kapalı. Çiçekleri akşam açacaklar. Bir Meksika petunyası orada. Evet, geçenlerde bir videomuzda görmüştünüz komşumuz Hatice. Ada Begonvili hem önde hem de arkada şu şekilde. Şöyle gidelim bakalım Balyanos Koyu'na. Evet, gördüğünüz gibi hatmi gülleri böyle kestik, açtılar, soldular artık. Çünkü ana dal kocaman, o da kuruyacak kışa. Böyle yandan dallar açmaya devam ediyor. Bu bizim bölgede. Bakın şöyle daha yakın görebilirsiniz. Şöyle bakın, yeni fideler bunlar. Büyüyünce ayrılabilir. Şöyle bakın. Burada muhtelif çiçeklerim var. Şöyle geçelim, bir hatmi orada. Evet, bir önceki videomuzu az önce çektim. Cumartesi yayınlanacak. Bu videoda pazar günü inşallah, öyle düşünüyorum. Bir önceki videomuzda izleyin. Bahçemin son halleri. Evet, Duranta arkadaşlar tomurcuk yapmaya başlamış diyordum. Niye açmadı? Bakar mısınız, tomurcuk yapmış, mor mor kokulu çiçeklerini açacak inşallah. Kendim yetiştirdim. Ya bu kediyi koydum, tekrar geliyor peşime. Olmaz olmaz, gelmiyorsun. Evet arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Yani böyle bir önceki videomda da abutilon yetiştirdim, hediye veriyorum diyorum. Benim için hediye verdiğim zaman bunun değeri gerçekten ölçülemez. Hani parayla sat falan diyenler oluyor çünkü. Düşünmüyorum. Parayla bir değeri en fazla olsun 20 olsun arkadaşlar. Benim için 20 değil 200 de verseniz o çok değerli. Kendim yetiştirdiğim zaman çok kıymetli oluyor gerçekten. O yüzden vermek istemiyorum. Gerçekten sevene hediye ettiğim zaman değeri ölçülemiyor. Evet, peşime geliyor. Şimdi yerine koyacağım. Peşime geliyor. Olmaz. Diyorum ya, cana yakın. İşte cana yakın bu, cana yakın. <laughs> Balsın sen, bal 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 bal. Git bakayım. Git. Biz kaçalım bari. Bakın bir önceki videoda Lavender Lady'm lila renklisini göstermiştim. Size bahsetmiştim. Buna da değinmiştim. Mavi pasiflora meyvesi bu. Şöyle alalım. Yani sonra meyveye duruyor açtıktan sonra içi. Daha önce bir videoda göstermiştim. Aç Harun.
Açıyoruz.
İçi nar gibi sanki böyle çekirdekleri onlar.
Gibi. Bunlar atıyor.
Ama çekirdeklerini de yiyorlar aslında.
Öyle mi?
Pasiflora'dan ilaç yapılıyor biliyorsunuz, sakinleştirici olarak ve böyle yiyoruz.
Hı hı.
Mesela şunu ben alayım. Harun, onu da sen ye, yerken nasıl yendiğini.
Ben yiyeyim mi?
<laughs>
Anlamsız bir tadı var yani. Ama fena evet.
Evet, tatsız tuzsuz. Ya bu yine geldi ya. Evet, hemen sarmaşıkları görüyoruz burada. Bakın Amerikan sarmaşığı yapısı nasıl? Aslında çok ilginç, çok güzel. Ve acem borusu sarmaşıkları. Bizim terastan bazen görülüyor bunlar. Videolarda görünüyor, fark ediyorsanız, hatırlarsanız. Şöyle yakın olarak göstermiş olayım. Evet, burada site etrafı beyaz, pembe zakkumlarla çevrili. Çok hoş. Şu anda solmak üzere yarı yarıya. Ama burada gerçekten muhteşem bir duranta görüyorsunuz. Az önce gösterdim, açınca güzel olacak dedim ya. Burada şöyle kediden kaçarken koştum, yoruldum ya. Bakın şu muhteşemliği. Duranta'nın divası diyeceğim. Gerçekten olduğu yere şöyle bakın. Güneşi cömertçe alabildiğine alıyor. Zaten Akdeniz iklim bitkisi olmakta hassastır. Aşırı donlarda gitmekte. Şöyle görün arkadaşlar. Muhteşem. Evet, burada biraz kalırız zannedersem. Şu güzelliği temaşa edelim. Bakın çiçekleri. Çok tatlı. Bir de çok hoş bir aromatik kokusu var çiçeklerinin. Çok güzel kokusu var. Zaten o yüzden arılar hep sarmış. Harun Bey gelsene. Harun Bey çeksin.
Astım.
Evet, böyle. Güzel durantayı göster. O kadar güzel, o kadar güzel ki kokusu. Ah, çok güzel. Şimdi Harun Bey şöyle bak, şunları da göster. Bunlar daha önce açmış mesela, ilk açanlar ve tohuma durmuşlar. Şöyle tohumları var. Şöyle alayım. Dalından da kolay tutmakta zaten ama hani tohumdan da. Burası uzun süre güneş aldığı için mesela kışın da güneş gördüğü için fazla donlardan etkilenmemiş, hasar görmemiş. Öyle bir çıkarım yapıyorum. Şöyle tohumları açayım içini.
Mesela içinde şöyle tane var, düştü. Yani sert bir şey var, cisim var içinde. Böyle. Evet arkadaşlar, böyle geçelim şimdi. Şöyle acem borusu sarmaşığı ve hazan dalı sarmaşıkları bakın. 4-5 metre yukarıdan özgürce sarkmışlar. Ah, zakkumlar da çok güzel. Beyaz kar gibi çiçekler çok başka. Şöyle devam edelim. Hemen şunu diyeyim, hazan dalı sarmaşığı sonbaharda kızıl renge dönüyor. Harika bir görünüm sunuyor. Şu meyveleri bakın böyle kuşlara bol bir yiyecek oluyor. Besin kaynağı hazandalı sarmaşığı ama insanlar yerse zehirleyici özelliği var. Bu da gördüğünüz ligustürün şu şekilde meyve tohuma duruyor. Çiçekleri çok güzel kokulu ligustürün. Bildiğimiz aslında rutin çit bitkisi ligustürün. Ligustürün kesilmediğinde ağaç haline alıyor. Gördüğünüz gibi işte az önce gösterdim. Bu da onlardan biri. Şöyle bakın. Şunlar meyveye duran o çiçekler, yanında yine hazandalı sarmaşıkları. Şöyle hazandalı sarmaşıklarını şöyle bakın. Yukarıdan yere gelmiş, yerden uzanmışlar. Şu şekilde. Bakın <laughs> oldukça. Şimdi bunlardan alın, dikin yani. Ne olacak? Bunlar kesilmesi gerekiyor zaten. Şuraya bak, taze taze. İlk açarken kızıl. Yaprakları kızıl oluyor. Sonra yeşeriyor, yeşil oluyor. Evet, içimde bir his var. Bu videoda uzun <laughs> olacak. Çiçeklere dalınca gidiyoruz böyle. Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Harun Bey bir şeye daldı. Ben gideyim. Şu zakkumu göstereyim. Katlı pembe. Ve orada bir sarmaşık var. Gelin çiçeği sarmaşığına benzettim. Evet, gelin çiçeği sarmaşığı Solanum laxum. Şöyle sarkmış. Böyle görmüş olun. Böyle. Evet. Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece.
Evet.
Devam etsene.
Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece.
Gittiğimiz yer güzelse yolda çekilen o sıkıntılar, meşakkatler bize vız gelir değil mi?
Evet, vız gelir, vız gider.
Muhakkak karşılığı vardır çekilen her bir sıkıntının. O bilinçte olunca, yani o sıkıntıları yaşarken içimizde Allah rızası taşıyorsak bize uhrevi alemde çok güzel dönüşleri olacaktır muhakkak.
Evet. Evet. Vız gelir. Kesin.
İnşallah diyoruz.
Yükü bir kişi değil, iki kişi çekmesi lazım. Bir kişi zordur hayatta. İki kişi olunca daha rahat. Yani yükü paylaşıyoruz.
He.
Nasıl sevinç paylaşınca çoğalıyor, üzüntü paylaşınca üzülüyorsa, sıkıntı da paylaşınca hayatın zorlukları azalıyor.
Azalıyor.
Evet.
Evet, acem borusu sarmaşığı oldukça bol. <clears throat> Evet arkadaşlar, burası var ya, ah nasıl kötüydü. Araba girmezdi buraya. Böyle bozuk toprak, hani açmışlar sadece. Çukurlar. Yol değildi zaten. Böyle denize açılan bir yer. Eski kayıklar, tekneler vardı. Onları bu tarafa çekmişler. Şimdi Harun Bey sen köfteci diyordun. Yok.
Köfteci şeyde, şu hemen solda.
Ben burada zannediyorum. Burada <laughs> burayı dökmüşler.
Yok yok, hemen solda. Çok güzel.
Ne yaptılar diyordum. Ne yapacaklar?
Yok. Çok
Yorum yapıyorduk büfe falan. O tarafta yapmışlar.
çok güzel bir yer var.
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yapmış burayı. Çok güzel bir gezme, dinlenme yeri. İnanın gece 2'lere, 3'lere kadar burada masa kurup oturuyor aileler. Çok güzel bir ortam. Serin oluyor hakikaten yani. Diyorsunuz ki hani güneş sıcak ama o denizin esintisi oluyor. Çok güzel bir atmosferde çayınızı içiyorsunuz. İnanın fasulye, işte her tür yemek gördüm yani gezerken görüyorsunuz <laughs> ister istemez yemekler, karpuzlar falan. Böyle yemeklerini burada kurup yiyorlar vatandaşlar. Evet, şöyle bakın çok güzel bir kapı yapmışlar. Etrafı da çiçeklerle tasarım yapmışlar. Bakın begonyalar. Şöyle yer minesi görülüyor mu? Tabii çok oldu bunları dikeli. Bir de cennet bambuları.
Şeyma Hanım.
Evet bakın bu cennet bambusu böyle güneşle birlikte renklerini de değiştiriyor yaprakları. Çok hoş bir yapısı var. Şöyle tuttuğunuz zaman böyle sanki kağıt gibi. Çok güzel. Bende de var bundan bir tane. Ama güneş istiyor arkadaşlar. Her bitki kendi alanında güzel bir performans gösteriyor.
Bakın şöyle olduğu gibi cennet bambusu fidesi koymuşlar. Ah, çok kıymetli işte, ben bir tane alıyorum. Tadımlık, bahçeye sığmıyoruz. Tasarım olduğu zaman güzel oluyor tabii toplu olarak. Şu ileride kumsal aslında orası, böyle insanlar yüzüyorlar, denize giriyorlar yani demek orada bir bölge onlarla ilgili.
Yüzüyorlar.
Çok ötelere gitmeyeceğim. Oradan size yine görüntü yapmıştım. Gebze Yüksek Teknoloji'den başlayıp geldiğim o tarafta. Bu tarafa geçmemiştim. Biraz buralardan görüntü alıp videomuzu öyle tamamlayacağız. Şöyle yeşillendirilmiş mis gibi. Kenarlarda da dizili küçük fideler şey boyunca kar topu. Bir tür kar topu. Parlak kabuklu. Ay, kabukluyu okuyunca kabuklu, parlak yapraklı arkadaşlar <laughs> söylerken <laughs> gözle birlikte dil karışıyor. Şöyle bakın, şunlar kendiliğinden çıkan ağaçlar Harun. Bunlar evet hızlı büyüdü.
Çok da hızlı büyüdüler ama.
Ben şimdi fark ettim bunları. Çok ilginç. Çok hızlı büyüdü. Kokar ağaç deniliyor. Bunlar kendiliğinden her yerde çıkıyor ama bence çıksın burada, alabildiğine gölge yapar.
Evet, gölge yapsın.
Harika bir görünüm olmuş. Şöyle ineyim. <laughs> Ah, oturmuşlar bile altında çekirdek çıtlamışlar. Bu konuda da çok kızıyorum. Çekirdekler, poşetler, ambalajlar bu kadar güzel yapılmış arkadaşlar ama maalesef maalesef korumuyoruz. Korumuyorlar. Asla, ben çok hassasım o konuda. Çok hassasım, kızıyorum, tepki veriyorum. Evet, burada şöyle bir platform yapmışlar. Bunlar balık tutmak için. Şöyle hobi olarak bakın insanlar balık tutuyor. Tutabiliyor mu onu bilmiyorum. Yani tutuluyor mu, var mı o konuda pek bilgim yok. Mesela şöyle bakın insanlar ağaçların altlarında. Harun Bey öyle köfte mi yapılıyor dedi denin.
Ya burası köfte yeri ama yok yok ama burası güzel olacak.
Ben seyyar köfte falan satılan yer zannediyordum.
Şurada
Yemek yeri. Burası basın ilan kurumu değil miydi Harun? Onun içerisinde mi?
ya o içerisinde evet.
He, onun içeriğinde.
Şimdi burada çok güzel bir şey yapmışlar.
Ha, şeyde Darıca sahilde de var buna benzer yerler ya.
Evet.
Demek o tarzda. Ben böyle düşünmemiştim. Orada yemek yeme bölümü var masalarda.
Evet. Evet.
Burayı da çay içme yeri mi yapacaklar?
Çay ve kahve yapacaklar. Evet.
Tamam.
Şurasında açık hava sineması yapacaklar.
Mimoza.
Dükkan olacak burası.
Öyle mi? Açık hava sineması neresi?
Hemen şunun arkasında yapacaklar.
Onun arkasında. Bakın mimoza ağacı bu. Ah, seviyoruz ya. Bakın ya, her bir yaprak ne kadar farklı. Yani her bir bitkinin yaprakları ne kadar farklı. Bir sanat eseri, şöyle baktıkça içimiz açılıyor. İpek gibi. Evet, restorandan da çıkınca böyle.
Evet, şöyle baktığınızda karşısı. Burası girintili çıkıntılı şöyle gidiyor bir koy, Balyanos koyu. Oralarda işte Harun Bey her gün yürüyüş yapıyor. Ben çok fazla o kadar olmuyor fırsatım. Çok da hani yürüyemiyorum. Doktor o kadar çok uzun boylu yürüme diyor bana. 15'er dakikalık bir süre içinde yürümen lazım. Tabii ki yürümek hep lazım da bu şekilde. İleride işte kayıklar, tekne gezintileri de olabiliyor. Kayık sporları olabiliyor. Ay evet arkadaşlar, şimdi epey bir sohbet de ettik. Bu ara verdik bu arada. Kuzenlerim burada kahvaltıya gelmişler. Şöyle uzaktan alayım, yakından çekmeyin dediler ama daha önce yengemin, aslında yengemin kızı ve gelini var, oğlu falan, o şekilde. Daha önce yengemin Asiye Dilaver'in oradan ben size video çekmiştim bahçeli evi. Bana arkadaşlık etmişti onun torunu Maydonez, hatırlayanlar var mı? Tanıtıyordu bahçede şeyleri. Diyordu ki bunlar da maydanoz. Şimdi göstereceğim ben size. Evet, Kuzey'i hatırlayanlar.
Anne susadım.
Şöyle çocukları alıyorum. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Evet, şu anda video çekiyorum. Bana arkadaşlık yapıyordu bahçeyi gezdirirken. Aradan bir 2-3 yıl geçti herhalde. Değil mi Kuzey? Ne yaptın o 3 yılda? <laughs> Ne yaptın? Okula gittin geldin. Çok da gidemedin değil mi? Niye gidemedin o 3 yılda? Ne vardı o arada?
Hiç hatırlamıyorum.
Okula niye gitmedin? <laughs> Neyse. Şeyma senin oğlan mı bu? Neydi? Sait. Ömer Sait. Ömer. Hoş geldin yavrum. Güzellik. Bu da Kuzey'in kardeşi Yağız.
100. 100.
Yağız nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Güzel mi burası?
Güzel.
Oh, bir de oyun parkı da var. Oynuyorsunuz değil mi? Hem oynuyorsunuz, gelip burada yemek de yiyorsunuz. Kahvaltı.
Zaten buraya yemek kurduk, yemek yiyelim diye.
Evet, çok güzel bir fikir.
Aç kalmayalım diye yemek yiyelim.
Değil mi? Aç kalırsak ne olur sonra?
Karnımız gururlar.
Gururlar. Evet, o da insanları rahatsız eder değil mi?
Evet.
Teyzesi nerelisin diye bir sor bak.
Ha, nerelisin sahi? Sen nerelisin? Biliyor musun nereli olduğunu?
Ankaralı biliyorum.
Ankaralı. Eyvah eyvah, Eray duymasın. Eray, senin bu Yağız Ankaralıymış. <laughs> Kuzey sen?
Trabzon.
<laughs> Sen zaten başka bir şey diyemezsin. Kuzeyde bir yer demen gerekiyor illaki. <laughs> Evet çocuklar işte böyle. Anne Ankaralı. Baba zaten dayımın oğlu, kuzenim. Evet, böyle bir ortamda mis gibi hava, deniz, kahvaltı ediliyor. Size afiyet olsun.
Bu arada dur. Evet arkadaşlar, burada doğa, deniz, onu gösterebildim. Çok fazla bitki, çiçek yok gördüğünüz gibi. 250 metrekare yere yüzlerce bitkiyi ben doldurdum. Çok sık olduğu için de zaten çok güzel görünmüyorlar ama tanımak açısından faydalı oluyor diye düşünüyorum. Böyle bir video olsun artık dedim arkadaşlar. Şöyle denizi de alalım biraz. Nasıl yürüyoruz?
Güzel.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Çok fazla da bitki göstermedim ama baştaki Duranta bence her şeye değer diye düşünüyorum. Buraya kadar gelenlere ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Sonraki videolarda başka güzelliklerle inşallah tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.